Dedim ki sadece bu içerikleri yapıyor dedim. Bütün içerikleri bu dedim, ben beğenmiyorum dedim. Benim bütün chat yani senin söylediğine göre benim chat gelip sana saldırmış. E bu tamam hayatım.
Onu diyorum ya işte bak annem yanımda, ben ona sinir oluyorum.
Evet işte bu durumla benim ne alakam var?
O zaman sen çağırıyorsun gelmiyorum.
Bu durumda benim ne alakam var?
Tamam işte bak sen de o zaman çağırdığında gelmiyorum. Hani annem çünkü yanımdaydı.
Tamam. Okey.
Annem chat'i okuyor.
Haklısın. Ben tamam, o büyük bir şerefsizlik.
Anneme edilen küfürler. Ona alınıyorum ben.
Bunu işleri de moderatörler isimlerini aldı, banlıyor zaten benim chatimden de.
Ya teşekkür ederim. Hani ondan dolayı ben gelmiyorum diyorum.
Öyle bir şey olmaz. Hele ya annen yanında olsun olmasın.
Ben de atarlanıyorum.
Senin annene veya birinin annesine küfür edecek izleyici benim izleyicim değil bu arada. Ha. Bu Nonolive vardır chatlerde biliyorsun. Onlar benim chatimden biri gelip senin annene küfür edemez.
Biliyorum biliyorum aynen.
Benim chatimden biri anneye küfür edemez zaten. Ama
Ya bak hani annem okuyor ondan dolayı alınıyorum ben. Sen çağırıyorsun ondan dolayı gelmiyorum.
tamam o eyvallah.
Sinir üstümde oluyor belli etmiyorum.
Eyvallah. Ama geliyorsun diyorsun ki 1 milyon abone olmuşsun ki 1 milyon değil 1 milyon 760 bin.
Hı hı.
Diyorsun ki 1 milyon abone olmuş adam olamamış.
Benim chatime yazdılar. Egoist Pati seninle dalga geçiyor. Full doldurdular.
E
E dalga geçiyorsan benim de cevap vermem gerekiyor.
nereden biliyorsun dalga geçtiğimi? O zaman şöyle diyeyim sana.
Chat'e yazıyorlar.
Sana sizin sokakta oturuyorum ben. Bana diyorlar ki Zewo seninle dalga geçiyor diyor.
Hı hı.
Çat Zewo seni yolda buluyorum bıçaklıyorum. Mantık.
Şimdi işte neyse bak sen orada çağırdın beni ben ondan dolayı gelmedim ilkten.
Tamam o değil oğlum. Sen niye milletin dolduruşuna gelip bana adam değilsin falan diyorsun.
Çünkü benim annem... Aha.
Sen benim adamlığımı nasıl sorgulayabiliyorsun? Bir de diyorsun ki Mersin'de oturuyorum. Mevzuya mı çağırıyorsun amına koyayım?
Hayır, Mersin değil Manisa.
4 yaşında çocuk muyum ben geleceğim oraya?
Yo Manisa'da yaşıyor.
Ya ne boksa işte hani oraya gel buraya gel diye bana şekil mi yapıyorsun?
Hayır. Chat soruyor nerede yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun lan falan diyor. Diyorum Manisa'da yaşıyorum gelin. Zaten yazanlar da 10 yaşında 5 yaşında çocuk gelse bir şey diyemeyecek abi diyecek.
E sen de bana yolda görsen abi diyeceksin.
Boş.
Sen bana adam değilsin diyorsun amına koyayım.
Ben senin yüzüne karşı da söylerim onu biliyor musun?
Ha benim adam olmadığımı düşünüyorsun ve yüzüme karşı adam değilsin diyecek size o.
Adam olup olmadığını bilmiyorum. Hani hiçbir şekilde samimiyetimiz de yok zaten. Nasıl bir kişilik olduğunu da bilmiyorum. Sadece benim alındığım nokta annem yanımdayken annem chat'e okuyor, anneme ana bacı küfür ediliyor.
Ha.
Annem okuyor onları.
Abicim benim bununla ne alakası var?
Bak ama bak sen izliyorsun, bak sen izliyorsun.
Benimle ne alakası var? Söyle.
Annem yanımda olduğunu bile bile siz yayını, videoyu izliyorsunuz ya.
Nereden bilelim o sırada senin yanında olduğunu?
Oğlum senin annen yanında diye ben senin videonu izlemeyecek miyim Zewo?
Ya izleme bak, sonra izle, annem yokken izle.
Oğlum ben şeyi mi takip ediyorum?
Annem ayıp. Bak koca kadına ayıp, koca kadına ayıp.
Zevo'nun annesi... Lan annenin ellerinden öperim. Annenle ilgili bir şeye zaten başta ben karşı çıkarım. Söyledim de. Ben diyorum ki yanında annen var.
Ha bak ben mesela 1 saat 2 saatlik kayıt aldım.
Ben şunu mu yapacağım bak.
Hı hı.
Bak ben şunu mu yapacağım? Zewo yayında mı? Bakayım annesi yanında mı? Bakayım ona göre Zevo'nun videosunu izleyeyim. Ben nereden bileyim benim chat'teki benim izleyicim olmayan göteleklerin gelip senin chat'ine annene küfür edeceğini?
Mesela hala yazıyor bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
Ya banla geç. Bana da geliyorlar. Anama sövüyorlar deminden beri. Annem yanımda değil diye ben de şey mi yapayım? Annem yanımda değil ama küfür ettiler diye tribe mi gireyim?
Annem yanımda olmasa hiçbir şekilde aldırış etmem ama annemin bunu okuması.
Ya hayatımın anlamı, balımın içi. Ben nereden bileyim annenin yanında olduğunu?
Aha. Hı hı.
Ben nereden bileyim o köpeklerin gelip senin annene küfür edeceğini?
Facecam'de görünüyor ya. Hani annem görünüyor.
Oğlum ben senin yayınına bakmadım bile ilk başta. Ben sonradan baktım.
Ne bil...
Sen bana küfür ediyor dediler Zevo.
Hı.
Zevo bana küfür ediyor dediler. Girdim
Yok, küfür etmedim. Adam değilsin dedim, orası doğru da küfür etmedim.
yayınına baktım.
Hı.
Yayınına baktım ve çıktım. Hani sen milletin lafına uyup ego adam değilsin bilmem ne.
Hayır, chatte herkes yazıyor. Mesela ilkten chatte en son yine yazdılar Insta DM'ine bak diye. Çoğunluk yazdığında doğru çıkıyor.
Tamam, bir şey test ederim.
Hı hı.
Bizim bütün chat'tekiler Zevo'nun yayınına gidin. Ego ile Zevo öpüşmüş yazsanıza bir. Yazsanıza. Bütün chat gitsin Zevo'nun chat'e. Şimdi gelecekler sana, doğru mu?
O ayrı. Yönlendirme ayrı.
Hayır tamam, bilmiyorsun ki yönlendirme olup olmadığını. Şimdi oraya senin chat'ine herkes öpüşmüş yazınca sen diyecek misin? Ha Ego ile biz öpüşmüş müyüz diye. Sen milletin dolduruşuna gelip bana adam değilsin diyemezsin ki.
Sen de benim videomu izleyip yönlendirme, hani yönlendirme yapmadım diyorsun.
Oğlum ben yönlendirme yapmadım. Ben burada Orkun Işıtmak'ın da videosunu izliyorum. Diyorum ki bu video ya da Enes'in videosunu izliyorum.
Enes Batur'un kapağına laf söyledik geçen gün.
Enes Batur çalıntı yapmış, taşak geçtik. Dedik ki çalmış dedik. Enes Batur bana gelip sen annem yanımdaydı demedi.
Hı hı. Vallahi benim annem yanımdayken kimse bir şekilde hakaret edemez.
Oğlum o edenlerin, bak ben de diyorum senin annene küfür edenin ben ağzına sıçayım.
Ve ayrıca bir de şey denmiş galiba. Zeo bilmem senin neyini bilmem ne yaparım denmiş.
Ben dedim ki Zevo senin bana adam değilsin dediğinde.
<clears throat> Ha.
Bunu dedim.
Mesela sen de tamam, normal. O normal, bak ona hiçbir şekilde bir şey demem.
Bu normal.
Benim alındığım nokta.
Buna bir şey dememen lazım zaten. Çünkü bana adam değilsin dersen ben de cevaben derim bir şey.
Ha, orada ben bir şey diyorsam sen orada küfür edersen ona ben hiçbir şekilde bir şey demem.
Ya ben durup dururken Zevo'nun bir...
Ama annem yanım.
Oğlum annenin ellerinden öperim. Bak tekrar söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Anneler kutsaldır.
Eyvallah.
Hiçbir derdim yok annenle.
Öyle. Ben ondan dolayı diyorum ya, ilkten Discord'a gelmedim. Alındım çünkü. Annem chat'i okudu. Ben belli etmedim yayında. Annem chat'i okuyor. Anneme küfrediliyor. Ona alınıyorum ben.
Ya onu edenlerin ben senin anneni küfür edenlerin bak çok net küfür ediyorum burada.
Hani diğerleri...
Benim modlarım da burada saatlerdir senden bak benim chatime yazmayan adamı bile banlıyor senin chatinden alıp burada.
Eyvallah. Hı hı.
Rahat ol, öyle bizden kimse bir şey demez. Senin ben şunu öğrenmek istiyorum, bu benim için çok önemli. Bizim izleyicilere köpekler demişsin.
Hı hı.
Orada küfür edenlere mi dedin yoksa benim izleyicilerim dedin?
Küfredenlere dedim. Küfredenlere dedim.
Hı.
Bilmem ne yaparım, bilmem ne yaparım. Siktirin gidin köpekler dedim hani. Açık açık bunu dedim.
Anladım abi.
Çünkü köpek abi hani başka hiçbir şey yok.
Yo anneye küfür edene köpek denir.
Benim anneme bacıma küfrediliyor.
Ben de derim ona.
Yoksa ben ne kimseye sallarım ne başka bir şey yaparım.
Anladım.
Benim sadece alındığım nokta anneme hakaret edilmesi. Mesela bir önceki şeyde benim ağzımdan herhangi bir şekilde değişik bir kelime çıkmış mıydı? Çıkmamıştı. Niye?
Göt yalayanlar falan demiştin.
Çünkü o zaman normal bir turnuva meselesiydi. Ama bu sefer anneme kelime edilince ben ona alınıyorum. Kim olsa alınır.
Onda da göt yalayanlar demiştin onda da.
Nasıl anlamadım.
Göt yalıyorlar demiştin bizim için.
Vallahi şimdi o konuya gelirsek ben yine konuşmaya başlarım.
Oğlum onda da yine küfür var. Senin sağ solun gerçekten belli değil.
Yok, mesela bak konuşayım. O zaman mesela Discord yetkilisi dedi banlatmak istersen bana gel. Bir baktım ikincisi gün mesajları kapatmış. Hani o konulara hiç girmeyelim.
Ne olmuş?
Onlar çok. O gün hani konuşmuştuk etmiştik hani hile mile muhabbetleri dönmüştü ya.
Ha?
İşte Discord yetkilisi tamam demişti hani link atmıştı bana. Bundan sonra demişti hani bir şey olduğunda bana gel bana yaz. Bir baktım ertesi gün mesajları bana kapatmış. Bütün hepsi.
Discord'dan git yaz oğlum. Herkesinki kapalıdır. Sana kapanmıyor.
Hani daha doğrusu silmiş gibi bir şey olmuş. Yoksa mesajlaşıyorduk.
Allah Allah.
Neyse o konulara hiç girmeyelim aynen. Yok.
Adamlık konusunda sıkıntın var mı kardeşim? Adamlığımızı nasıl ispatlayacağız sana? Ben şimdi dert ettim benim adam olup olmadığımı.
Valla annenin elinden öptüm, annenin elinden öperim dedim. Valla o adam de, hani o kelimeyi kullandığım için kusura bakma. Çünkü benim chatime öyle yazılıyordu.
İşte sen daha yeni yayıncısın. O yüzden anlamıyorsun. Chat'ine yazılan her şeyi ciddiye alma.
Ben bu platformlarda da yeniyim ya. Öyle çok eski bir insan değilim.
Belli zaten. O yüzden amatörsün. Bu kötü bir şey değil. Ama millet sana böyle her denilen şeye inanırsan
Mesela örnek veriyorum bak geldiler sevgilime de küfrediyorlar.
ya onların karaktersizliği o.
Mesela senin hani sevgilinle ben adam gibi o gün konuştum hani örnek veriyorum bak hani mesele bu.
Oğlum benim izleyicim gelip sana da senin sevgine de senin annene de hiç kimse küfür etmez.
Abla dedim mesela o gün. Hı hı.
Bak benim izleyicim. Ama aradaki şerefsizler anneye küfür ederse ya ben onlara yeterince söylüyorum zaten.
İşte hani mesele bu hani manevi değerlere küfredildikten sonra zaten ben belli etmedim ama yine içimden ana bacı giriyordum onlara.
İyi neyse hadi duyara döndün sen iyice ha.
Neyse. Duyara, hayır bak duyara dönmedim ben hassasım.
Oğlum tamam 9 saattir annene edilen küfürleri konuşuyoruz. Kapat işte konuyu da çözdük işte.
Ya, tam eyvallah o zaman çözdüysek tam sıkıntı yok.
Hayır hala gelip anneme söylediler anneme söylediler diyorsun amına koyayım.
Yok kadın ağlıyor biliyor musun? Neyse tamam hadi.
Ya öperim onun ellerinden.
Çözdük inşallah.
Söyle onlara benimle alakası yok. Benden de annenden özür dilediğimi söyle.
Yok sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Benlik alakası yok.
Ben de kusura bakma o zaman adam değilsin gibi cümle kullandım. Adammışsın.
<laughs> Ya Zeo, Zeo seni böyle severek tokat atmak istiyorum sana ama bak kötü böyle kavga gibi değil.
Ben ciddi olamıyorum.
Seni severek tokat atmak istiyorum ya. Daha küçüksün. Bazı şeyler zoruna gidiyor, alınıyorsun. Yavaş yavaş burada oldukça alışacaksın, tamam mı?
Aynen. Oturacak, her şey oturacak, aynen her şey oturacak.
Bu ettiğin küfürlerin bizim pöhe olmadığını bir söylesene, bizimkiler bir rahatlasın.
Arkadaşlar küfürler pöhe değildi, sadece sevgilim ve sevgilime küfür eden pöh başlı olan insanlaraydı. Hani annem ve sevgilime küfür eden pöh başlı, zaten pöh başlı olan birçok insan vardı da. Ama annem ve sevgilime küfür ettikleri için
Oğlum Nick'inde pöh yazıyor. Bana da gelip Egoist Pati yazıyorlar. O yüzden siktir et yani.
bana da yazıyorlar onu.
Oğlum nickinde pöh yazıp bana da sövüyorlar. Ama senin şu an chatinde bak bir iki çocuk var. Onlar <laughs> Dur onların isimlerini vereyim sana da. Sen de bilgin olsun. Yeiso Kalp diye bir kardeşimiz var. Ice Efe var.
O Yeison.
Bir de Ice Mutlu var. Onlar büyük tazminat davası yiyecek. Bir de senin moderatörün var. Ice Gece diye. Ben sana küfür etmemişken abi Ego sana küfür etti diye moderatörün yine ortalığı karıştırıyor.
Hı hı.
Senin moderatörlerinde çok gerizekalı var. Bak geçen gün de kapışmıştık, hatırlıyorsun değil mi? Bak haberin olsun.
Vallahi ben çeki düzen vermiştim hani.
Yok bu mesela gece yine sana yalan bilgi veriyor.
Bayağı çeki düzen vermiştim. Ha ha.
Ben küfür etmemişken sana küfür etti falan diye.
O geceyle konuşurum.
Heh, aklında olsun.
Hı hı.
Senin de şey yapmasın. O da seni dolduruşa getiriyor yani. Moderatörün sakinleştireceğini. Tamam abicim.
Onunla da konuşurum, sıkıntı yok. Dediğim gibi Pöh halkı hiçbir şekilde sıkıntımız yok zaten bizim hani Ego abimizle en son zaten meseleyi halletmiştik. Sadece burada anneme ve sevgilime küfür edildiği için ben de köpek dedim. Yani o küfür edenlere. Ki haklıyız.
İyi tamam.
O konuda haklıyız.
Tamam hadi öpüyorum, iyi bak kendine.
Aynen. Eyvallah, ben de öpüyorum sakallarından.
Hadi. <laughs>